Hoş geldin Yay burcu. Haydi bakalım bu haftaki burç yorumlarımıza başlayalım. Hiçbir yere gitmeyin. Son 3 tane kartı seçeceğiz biliyorsunuz her zamanki gibi. Kafanıza takılan bir soruyu bakalım. Bir tane bile kart da olsa cevabını bulacağız. Hadi bakalım. Bana Yay burcunun bu haftaki enerjisini göster bakalım. Hadi. Yay burcu. Yay burcunun enerjisini göster. Tam olarak bana bu Yay burcunun enerjisinde neler var? Değnek beşlisinin enerjisiyle ne oluyor? Tam olarak Yay burcu. Değnek beşlisinin enerjisini göster bana. Neyin kavgası bu? Bir şeyin zaferini kazanıyorsunuz ama bunu kazanırken de kavga edecekmişsiniz <laughs> gibi görünüyor. Değnek dörtlüsünün enerjisini göster. Şeytan. Bakın burada toksik bir durum var. Tamam, anlatacağım. Tılsım kıran enerjisini göster. Çok hayatınızla ilgili bir şeyler tamamlanacak ama birilerinden restleşiyorsunuz siz. Mahkeme kartının enerjisini göster. Gerçek bir mahkeme. Ne olacak? Tamam. Kupa şövalyesi nereye gidiyor? Biten bir şeyi tekrar başlamak. Birilerinden ya size iletişim kuracaksınız ya da anladım. Bakın burada enerjide şunu öncelikle söylemek istiyorum. Bir mahkemelik durumunuz varsa, anlaşamıyorsanız ve kavga ve ihtimali, burada bir kavga, zamanında hep anlaşamamışsınız, tartıştığınız bir durum olmuş ama burada bir kavga var. Bu kavgadan sonra bu hafta sanki bir kavga edilme ihtimali var. Artık kendisinden mi kavga edersiniz yoksa ailesinden mi? Burada bir tartışma ve kavgadan sonra bir konu artık uzun uzadıya, sakız gibi uzayan bir konu kavgadan sonra artık çözülecek. Bir şeyin zaferini kazanıyorsunuz siz. Uzun zamandır hiçbir şey ilerleyememiş çünkü. Buradaki mahkemelik sürecinizle ilgili hiçbir şey ilerlememiş. Bunun kavgası olacak. Bunun kavgasından sonra bu hafta bir adım atacak gibi görünüyor ve zafer kazanacaksınız gibi görünüyor. Çünkü önünüzü görememişsiniz. Çünkü zorlamış, sakız gibi uzamış bu mevzu. Sürekli farklı işler, konular çıkınca bu mevzuda sizi hep ötelenmiş. Siz de ötelenmiş. Yani burada ötelenmişlik bir durum var. Evet, önümü göremedim. Yoruldum, sıtkım sıyrıldım. Evet ama buradaki zafer sizin ve bir şekilde bu şeyin zaferini ve mutluluğunu yaşayacaksınız gibi görünüyor. Kavga ettiğiniz aslında bu kavga ile beraber başlayacak. Büyük bir kavga var. Ondan sonra artık herkes ne oluyorsa burada bir bitiş, böyle böyle köklü bir şekilde uzaklaşma var. Burada mahkeme ile alakalı.
Bakın içsel bir muhakemenizi yaptığınız zaman kendinizle soru soruyorsunuz. Bu hafta sorgulayacaksınız. Ben ne yapıyorum? Ben kimin için ne yaptım? Bir ruhunuz uyanacak. Birazcık içine kapanabilirsiniz. Aslında yaptığınız şeylerin ne kadar insanlara karşı yaptığınız davranışlar, fedakarlıklar, size yapılan, kim size fedakarlık yaptı? Siz kime fedakarlık yaptınız? İyiyi, doğruyu, eksiği, yanlışı, artıyı hep böyle bir şekilde oturup süzgeçten geçirdiğiniz bir hafta olacak gibi görünüyor. O sürede dengeyi sağlayacaksınız. Ruhunuzda biraz dengeyi sağladıktan sonra daha sağlıklı kararlar verecekmişsiniz gibi görünüyor. Bakın burada bazı durumları hep şartları beklediğiniz, beklemekten kaynaklı hani bir şeyler olsa da ben aslında yapmam gerekeni biliyorum, yapacağım dediğiniz ama bir türlü o istenilen şey olmayınca da bu sizi içsel bir muhakemeye yoluna götürüyor. Ne oluyor? Ama burada da enerjide tam olarak bu içsel muhakeme,
Devam edelim.
bu içsel muhakemede yaptığımız kadarıyla diyor ki hayır, artık olan oldu, zaten bir kavga olacak. Burada adım atmanız gereken bir yere adım atacakmışsınız gibi görünüyor. Uzun zamandır da eğer ki yapılmamış bir süreçmiş bu. Uzun zaman geçmiş bakın aranızda, arada ve yapmak istediğiniz, bu zamana kadar yapmak istediğiniz bir şeyi içsel dengeyi yaptıktan sonra sanki birilerinden konuşmak istiyorsunuz. Akrep burcu, pardon. Burada Yay burcu, siz birilerinden konuşmak istiyorsunuz ve bunu birden yapacaksınız. Neden? Çünkü burada Yay burcu kendinizi çok yorgun hissettiğiniz bir dönem olacak. Psikolojiniz alt üst olduğu bir durum var. Yorulmuşsunuz, insanlarla uğraşmak istemiyorsunuz. Burada sıkıntınız var, para sıkıntısı var. Bir tane etrafınızda size negatif enerji yapmış olan ya da sizi negatif olan yönlendiren birinin olduğunu söyleyebilirim. Bu hane içerisinde biri de olabilir. Bakın sizi yönlendiren ya da sizin etrafınızda negatif birileri var ve bu kişi artık sizi çok yormuş. Hani ya da sizin çevrenizde tanıdığınız birileri diyor. Bu size yorgunluk getirdiğini söylüyor ve bunu hayatınızda birden bir şey karar vereceksiniz. Siz birine gidiyorsunuz ya da bir karar verip bir yerle iletişim haline gireceksiniz ve o iletişim halinde uzun zamandır da iletişim halinde olmadığınız bir yere gideceksiniz. Yüzünü görmediğiniz bir yere gitme ihtimaliniz var. Neden diyorum? Çünkü burada aslında toparlamak amaçlı. Çünkü kıymet bildiğiniz ya da sizin kıymetinizi bilen biri gelecek. Herkese göre değişir. Bakın Yay burcu, ya siz gideceksiniz ya sizin kıymetinizi bilmek için bilen zamanında bitmiş bir enerji tekrar aktif haline gelecek. Birileri ya sizinle iletişim kuracak ya siz iletişim kurmak için adım atacaksınız. Ama etrafınıza dikkat edin. Burada ya sizin ya da o tarafın etrafında bir negatif bir insan var. Bakın üzerinize belki işlemlerde yapılmış olma ihtimali var. Eliniz kolunuz bağlı kalsın. Hiçbir işiniz, burada işleriniz rast gitmemiş. Çünkü burada bir negatif enerji yapılma ihtimali yüksek. Ama şu da var. Ne olursa olsun siz içsel muhakemenizi yaptıktan sonra hangi konuysa bu, uzun zamandır da yapmak istediğiniz ama bitirdiğiniz bir kafanızda bir konuyla alakalı artık yapmam gereken bir durum var. Ben burada bir iletişim haline gireceğiniz ya da bir eyleme gireceğiniz görünüyor.
Ve bu süreçte sorgulama. Bu hafta içsel bir muhakemenizi yapabilirsiniz. Soru, böyle artık sorun yaşamak istemeyeceksiniz. Ruh, eğer ki maneviyatınızı biraz düşebilirsiniz. Kimseyi istemeyip sadece kendi yolunuzu çizmek isteyeceksiniz. Belki gireyim tek başıma kalayım, artık yoruldum. Hani insanlardan uzaklaşmak isteyeceksiniz. Kalabalık içinde yalnız olduğunuz görünüyor burada. Mutsuzsunuz aslında ama kendinizi hep ötelemişsiniz. Hayatı ötelemişsiniz. Hayatı yaşadığınızı sanmışsınız ama hayat yaşamamışsınız. Hayatınız çünkü bazı negatif insanlarla uğraşmaktan, yorulmaktan, burada hak veya haksızlıktan kaynaklı olaylar da var bakın. Bu yüzden de bunların bütün enerjileri, negatif enerjileri üzerinizde. Bunlardan arınmak istediğiniz bir dönem olacak. Bu hafta artık yorulduğunuz ve karar vermek zorunda değil aslında. Şöyle ruh sıkıştırır ya, ruhlar acıyla sınanır. Burada içsel muhakeme bunu anlatıyor. Ruhlar acıyla sınanır. Belli ki bu hafta acınız tam zirveye vuracak. Kimin ne olduğunu farkındasınız ama o kişileri şu an hayatınızdan çıkartamıyorsunuz belli ki, ama burada bu hafta aldığınız kararla ilgili bir kavga var. Anlaşamadığınız bir durumla ilgili bu kavgada bir bitiş görünüyor. Artık diyeceksiniz ki yeter, ben bu zamana kadar yapmam gerekeni yaptım da şimdi de benim bir eylem yapmam gerekiyor dediğiniz bir durum var. Bir yere uzun zamandır adım atmadığınız bir eylem yapmak istediğiniz bir durum olacak gibi görünüyor. Bakın hane içerisinde bazılarınızda ailelerle ilgili ya da işte büyük ihtimalle aile bu. Aileden ya aile ayrılmak istiyorsunuz, haksızlık yap. Burada arkadan iş çevriliyor. Bakın burada birilerinin hakkınızı, sizin ya hakkınızı vermek istemeyen birileri var. Ya da siz vermek istememişsiniz belki de o an hakkını. Ama diyor ki burada üzerinizde negatif enerji var, dikkat edin. Toksit bir durum var, siz zaten farkındasınız ama ben anladığım kadarıyla bir hane evlilik varsa bu evlilikte herkesin hakkı veriliyor. Burada bu ilişki ya da bu birliktelik bitiyor. İlla evlilik olmak zorunda değil. Burada toksit olan bir ilişkinin bittiğini söylüyor. Bir anlaşma, iş de olabilir. Toksit bir şeymiş bu. Burada bir bitiş görünüyor bu hafta. Aileyle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Bir haksızlık olmuş burada. Burada hatta bazı bu durumları aşmak için bazı bağımlılıklarınızı arttırmış da olabilirsiniz. Vesveselerinizi üretmiş olabilirsiniz. Zihniniz sürekli hep kısır döngüde toksit bir durumla ilgili meşgul. İşin içinden çıkamayacakmışsınız gibi görünüyor. Maddi olarak darlık çektiğiniz bir durum olma ihtimali var. Bakın şeytan kartı ve değnek kraliçesi bize bunu söyler. Hani çünkü negatif işlem yapmış belli ki. Hane içerisinde belki de yaşadığınız kişi yaptı size. Bilemiyorum ama bu kişiyle bitiş var. Onu söyleyeyim. Ama şu da var. Dikkat edin. Bir anlaşma yaparsanız, işbirliği, bakın birinden bir borç alırsanız bu borç ya da borç verirseniz Sıkıntı. Borç verirseniz sıkıntı. Ben bu borcun pek kolay kolay geleceğini görmüyorum. Eğer ki borç isterseniz, geçmişte bir borcum var diyorsanız da sorun. Aileden bir para isteme ihtimaliniz de var. Aileden bir borç isteme ihtimaliniz var. Bir para isteme. Ama burada her ne olursa olsun burada yapma bunu diyor. Bu sonrasında sana çok büyük bir sıkıntı olarak gelecek diyor. Ama mecbursunuz, sanki birine kapısını çalacaksınız. Aileden birinden isteyeceksiniz. Ama bunun sonunda çok büyük ihtimalle ki şey var, toksit bir durum var. Sorun yaşama ihtimaliniz var. Burada bir adamla restleşme ihtimaliniz var. Bakın burada bir adamla para konusunda ya da iş konusunda bir restleşme görünüyor. Burada siz, bakın burada sizin bir statüsünüz olabilir, bir gücünüz olabilir. Belki de hani illa bir iş yeri statüsü olmayabilir ama kendinize olan özgüveniniz yüksek. Onu söyleyeyim. Fakat karşı tarafın maddi olarak güçlü. Ve burada siz bir şekilde dik durmaya çalışacaksınız. Ama diyor ki inat edeceksiniz. Bir konuyla ilgili inat etme ihtimaliniz var. Tükürdüğünüzü yalamak istemeyeceksiniz. Yay burcu. Ben bunu hallederim, yaparım. Birazcık da şöyle var. Birilerine karşı restleşme durumundan kaynaklı. Tamam mı? Siz birilerinden restleşeceksiniz bu hafta Yay burcu. Karşı tarafla ilgili bir maddi çıkarınız var. Ama burada siz de üste çıkmak istediğiniz için karşı tarafı o yüzden birazcık üstüne gidebilirsiniz. Yani biraz haklıyım, hani haklılığınızı ispatlamak için bana bunu yapacaksın. Birazcık da üstünlük göstermeye çalışacaksınız. Çünkü aciz kalırsan ezilirsin mantığı var sizde. Öyle olma ihtimali var bu hafta. Hani üste çık, güçlü ol, yoksa seni ezerler. Yoksa seni harcarlar. Bu yüzden de Yay burcu sen mümkün oldukça inat edeceksin. Dikleşeceksin, takıntı yapmışsın. Bazı başın çok ağrıyor belli ki. <clears throat> Üzerinde toksit bir durum var ama kimseyi ezdirmek istemeyeceksin ve de burada ezdirmek istemediğin kişi de senin para kazanmak istediğin yer. Bakın sizin eğer ki, çünkü burada ezilirsem maddi olarak güçlenemem. Burada bir gelirim var çünkü gelmesi gereken bir yer var. Kendini belki de güçlü göstereceksin, bir şey var. Güçsüz bile olsan kendini güçlü gösterdiğin, inat ettiğin, ben bunun üstesinden gelmek zorundayım dediğiniz bir durum var. Buradaki hatta bunu yaparken aslında içsel içiniz zor, içiniz mutsuz ama dışarıya öyle göstermiyorsunuz. Her şeyi ben hallederim, ben yaparım, ben yönlendiririm. Bu diyor ki enerji dikkat et. Sen yönlendireyim derken diyor Yay burçları bir şeyi kontrol altına almaya çalışma ihtimaliniz var. Bu iş olabilir, bir ilişki olabilir. Bir şeyleri kontrol altına alamazsın diyor enerji. Bir şeyleri kontrol altına almaya çalışacaksın ama burada alamayabilirsin.
Çünkü dikkat et, etrafında çok toksit insan var. Bu toksit insanlara karşı güçlü durmaya çalışıyorsun ama içsel olarak harcanıyorsun. Senin elin kolun bağlı kalıyor. Bunlar senin elini kolunu bağlı kalıyor. Niye? Üzerinde yaşadığın ortam, bulunduğun ortam toksit bir ortam. Çıkman gerekiyor. Elin kolun hep bağlı kalır senin. Bakın burada gördüğüm enerjide o yüzden de dikleşmeniz gerekiyor mu? Evet, dikleş ama burada yönlendirme. Bir şeyleri kontrol altına almaya çalışma, yorulursun. Yay burcu. Bir konuda yapsam mı yapmasam mı? Adım atsam mı atmasam mı? Bu her için ilişki olur, para olur. Bir konuda karar vermekte zorlandığın bir haftada bu hafta karar alacaksın. Daha önceleri bunun kararını vermeye çalışıyormuşsun yapıp yapmama konusunda ama bir şeye adım atacaksın. Ya dediğim gibi işle alakalı ya da hayatının herhangi bir konusuyla alakalı. Karar veriyorsun ama zorlanırsın. Bu hafta bunlarla aldığın kararla alakalı zorlanacaksın Yay burcu. Seni daha da güçlendirmen gerekecek. Bu seni biraz daha böyle artık insanlara karşı dikleşme, sert konuşma, güçlü durmak zorunda kaldığın bir hale getirecek. Çünkü zaten birçok konuda elin kolun bağlı ama burada sıkıldıkça insanların gerçek yüzünü görmeye başlıyorsun. İnsanların içini, gerçek içini görmeye başladıkça burada hissettiğin enerji maneviyatına dönmeye başlaman gerektiğini anlayacaksın. O maneviyat seni sevgi enerjisine geçirecek. Bakın sevdiğinin, sana kim gerçek sevgiyi gösterdi? Sana kim gerçek değeri gösterdi? Onu anlayacağın bir hafta. Bu hafta aldığın kararlar seni uzun bir süre götürecek. Nasıl götürecek? Böyle zorlu bir süreç içerisine sokacak bu karar aldığın zaman. Ama bu seni boşuna çıkmamış. Bu senin enerjinde maneviyatına dönmen için zorluklar yaşanacak. Belli ki bu hafta alacağın kararlar Yay burcu bir süre seni sıkıntılı durumlara götürecek. Ama ne oluyor? Sen üstesinden gelirsin. Unutma. Sadece etrafında toksit olan durumdaki insanları çıkartman gerekiyor. Biraz daha bu hafta bu aldığın kararlarda bu insanlar böyle bir böcek gibi çıkacak etrafa. Bir, hani harıl harıl çıksın, bırak. Bırak Yay burcu çıksın insanlar etrafa. Gerçek olmayanlar çıksın. Onların hepsini böyle üstlerine eze ez. En azından ortada gerçek doğru olanlar kalsın. Çünkü bu hafta alacağın kararlar bu insanları böcek gibi dışarıya çıkartacak. Her ne karar alacaksan bunlar bir telaşa girecek gibi görünüyor. Çünkü dik duracaksın. Tükürdüğünü yalamak istemeyeceksin. Dikleşeceksin herkese karşı. Artık yeter be dediğin durum var. Ama bir tarafında da özlediğin, sevdiğin bir durum olacak. Sevgi enerjisinde birilerinin seni gerçekten ne kadar çok sevdiğinin farkına varabilirsin. Ya da birilerinin sana karşı gerçekten duygusal bir adım atabilir. Bir duygusal bir adım ya da duygusallığın tekrardan başlama enerjisine geçmek isteyebilirsin. Burada çünkü birine adım atmakla alakalı korkum var. Bakın birileri size haksızlık yapmış olabilir.
Burada bir haksızlıktan bahsediyor ve bir adım atmak. Birileri ya size gelmek istiyor, gelemiyor duygusal olarak, ya siz gidemiyorsunuz. Ama burada bir şekilde sizin cesaret edip o kişiyle bir yüzleşmeniz var. Bir yüzleşme görünüyor. Bir karşılıklı görüşmeniz var. Biraz zamanı var ama o kişi gerçekten de burada ilahi adalet denen bir durum var. İsa muhakeme yaptıktan sonra kim gerçek dost, kim bu illa sevgili olmayabilir. Kim gerçek dost, kim gerçek sevgili, o ortaya çıkacak. Hadi bakalım. Birazcık şunlardan alalım bir saniye. Destek alalım Yay burcu sana. Bir değişim. Evlilik. Bazılarınızın evlilikle ilgili, evet, bazılarınızda evliliğinizle ilgili bir bitiş var. Hayatınızla ilgili evlilik ve bir değişim. Hayatınızda bir değişim olacak. Bir boşanma görünüyor belki de. Ya da hayatınızda belki de evlilik kararı alacaksınız. Çünkü her şekilde değişebilir. Ya da ve bir uzun yol, bir karar alacaksınız. Aldığınız karar sizin hayatınızda ev, hane, yuva ile alakalı büyük bir değişim gösteriyor. Bu kah evlilikle alakalı, kah ayrılıkla alakalı, kah ortaklıkla alakalı. Her şekilde hayatınızda büyük bir değişim söz konusu görünüyor. Bakalım 3 tane kart seçelim. Hadi bakalım Yay burcu. Enerji. Bir tanesini seçeceksiniz. Bakalım ne çıkacak. Baktığınızı varsayıyorum. Bu seni ayakta tutacak. Beklemek daha iyi. Sadece bir kez yap. Yay burcu, senin için doğru olan neyse iyilikle, güzellikle olacağına inan. Sadece doğru insanları, doğru pozitif insanları hayatında tut. Herkes, her şey sebepsiz yere çıkmadı hayatına. Her şey gönlünce olsun. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.